Şeyim bitti artık, dudaklarım kurudu.
Kurur, kurur hocam.
<laughs> Sağ ol Duvar, sen nasılsın?
Hocam nasılsınız? Çok iyiyim hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duvar.
Ee, Haydi Sor Sor'un yeni bölümünde yine karşı karşıyayız.
Karşı karşıyayız, evet.
Evet, tam olarak karşınızdayım.
<laughs> Bununla karşı karşıya kalmak çok zor. Haydi sor sor.
Hocam emekliye müjdeyi vermişsiniz vallahi, helal olsun yani. Yine yine duramadınız yerinize.
Emekli,
Nedir hocam bu müjde, nasıl oldu yahu?
emekliye müjdeyi ben veremedim ama vermesi gerekenler de veremedi. Olma...
Nasıl oldu hocam? Bir müjde dolaşıyor ortalarda.
Bak öyle bir söz vardı, hatırlıyor musun? Olmayınca mabut neylesin? Armut muydu? Neydi bu?
Hocam üç yıldır karşılıklı konuşuyoruz ve bizim üç yıldır çözemediğimiz bir şey var.
Ya ben atasözleri konusunda çok kötüyüm ya.
Atasözüne girmeyin hocam, kesmek zorunda kalıyoruz.
<laughs> Çünkü bir şey demedim ki. Yani şöyle, o bir atasözü yani. Sonuçta neyle vermeyince mabut falan filan.
Biri Allah aşkına baksın.
<laughs> Dur bir dakika dur.
<laughs> Vallahi Google'a soralım.
Dur bakma. Niye kestiriyorsun ya? Neyleyince mabut. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmut. Ben armuta niye gittim bu arada?
Evet hocam. Hocam çözmemiz lazım.
<laughs> Neyse tamam.
Buradan Türkçe ve edebiyat öğretmenlerine sesleniyoruz.
Tamam vermeyince işte falan filan. Bak şimdi konu şu. Ben veremedim. Müjde de veremedim. Ankara'ya gittim. Ankara'dan müjde veremedim. Topladım binleri. Geldim buraya, burada milyonları toplarım dedim. Milyonları toplayamadım. Yarısı bile gelmemiş. Hani bana göre altı yüz elli bin ama aslında saysam belki üç yüz bin. Baktım üç yüz bin. Dedim galiba kaybediyorum. Müjde falan yok. <laughs>
E hocam ben pazar günü bunu bekledim ama.
E, yok vermedim. Dedim ki olmaz dedim.
E hocam
Kasada para yok dedim. Bu işi dedim bankalar siz emekliyle kendi aranızda çözün dedim.
nasıl yani hocam, şimdi müjdeyi veren banka mı?
Yok para yok para. Çok har vurup harman savurdum zamanında. Çok har vurup harman savurunca emekliye veremedim. Bütün emeklilerimizden özür diliyorum. Ben çünkü özür dilemeyi bilen bir insanım. Ben eskiden ne yaptığımı bilen bir insanım. Şimdi sizden özür diliyorum. Ama özür dilemesi gerekenler hala müjde vereceğiz. Bayramdan sonra vereceğiz. Seyrandan sonra vereceğiz. Pro, benim olmayan banka parasını vereceğiz. Yok sizin emekli ikra beş bin lira vermiştik. Şimdi emekli ikramiyenize de zam yaptık. Bayram ikramiyenize. Oh oh oh. Ama maaşa zam yok. Arada geçiştirmelik. Bak bu ülkede on yedi milyon emekli var. E, bunun yaklaşık on milyon civarı on bin lirayla geçiniyor. Tamam mı? Yani geri kalan yedi milyon içerisinde de hani milletvekili emeklilerini bir kenara koyarsak işte yaklaşık kırk bin lira maksimum ala kırk beş bin lira falan alıyor maksimum. Ya şimdi yazık değil mi bu ülkenin insanlarına? Bak dün açlık sınırı, yoksulluk sınırı belli oluyor. Diyor ki işte yirmi bin liranın üzerinde şu anda. Ya iki emekli bir araya gelseler yok. Sokakta sahada geziyorum. İnsanlar bak emekli abilerim, ablalarım biz nasıl geçinelim diyor. Şeyle karşılaşıyorsun. Daha orta sınıf insanlarla karşı. Onlar diyor ki annem ve babamın aldığı emekli ücreti yetmiyor. Ben onlara da destek olmaya çalışıyorum diyor. Ya bir yaraya dönüşmüş durumda. Bir de tabii başka sorunlar var. Yani şu an Aslında bir taraftan evet zam yapmıyor. Diyor ki S G K batar, S G K sorun yaşar. Hani bir zamanlar diyordu ya S G K'yı batırdı Bay Kemal diye. Şimdi S G K'yı batıran adam olmaya doğru koşa koşa gidiyorum. Gitmeyeyim diyor. Ama bu bir kaynak dağılım meselesidir. Her zaman aynı şeyi söyledik. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti emeklilerine zam yapabilir. Ve bu öyle S G K'yı falan da batırmaz. Ama buradan buraya kaynak transfer etmen lazım. Sen bunların hepsini bir yere aktardıysan olmaz. Yani yapamıyorsun işte şu anda. Seçime gidiyor ama o, o müjdeyi veremiyor. Veremezsin yani. Ne diyecek? Mesela on bin lira daha verse müjde mi? sıfır birden her zaman küçüktür. bir sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla emekli abim için, ablam için önemli bu para. Ama yirmi bin lira verse de diyecek yine geçinemiyorum ben. Çünkü sürekli Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisi söyledi biliyorsun. Maaş cebe girmeden eriyormuş. En iyi de biz biliyormuşuz bunu.
Hocam inanır mısınız ilk defa şu an şok halindeyim.
<laughs> Ya bak şaka gibi ya.
Flash'ı buradan verelim arkadaşlar. Ben ilk defa duydum bunu.
Ya Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi bunu. Mitingde, Tokat'ta insanlara e, ana muhalefet <laughs> lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan iktidardaki Erdoğan'ı eleştirdi ve dedi ki siz dedi çok iyi biliyorsunuz dedi. Maaşlar daha cebe girmeden eriyor. E çözümü ne bunun? Kim veriyor bu parayı? Olmaz bak. Ve, ve sana şunu söyleyeyim. Geçen hafta tahmin ediyorduk belki seçim için bir şey yapar diye. Ya kaybettiğini düşünüyor. Yani artık ne de olsa diyor dört beş sene daha bende mühür. Ben e, merkezi yönetimi aldım. Dolayısıyla ne istersem onu yapacağım diyor. Yerel seçimi de kaybedivereyim diyor. Yani ya böyle diyor ya da ben zaten ne yapsam millet bana oy veriyor. Boş ver abi vermiyorum diyor. Şimdi o yüzden bu seçim önemli ya. Sen ne yaparsan yap millet sana oy vermiyor mesajını verecek mi vermeyecek mi bu ülkenin insanları, ona bakacağız.
Hocam ben buradan genel yayın yönetmenimiz Barış Avşar'a seslenmek istiyorum.
Sesten bakalım.
Ben artık hocam duvar olmayı bıraktım.
Neden?
Çünkü hocam Barış Avşar'dan duvar olarak burada geçirdiğim yılların emeği, tazminatımı istiyorum. Şundan dolayı hocam ben döner ustası olmaya karar verdim.
Neden?
Dünyada en çok aranan meslek grubu döner ustalarıymış. Ve ben döner ustası olmaya karar verdim hocam.
Yenmez ki o döner.
Hadi ya.
Senin yaptığın dö- tipine bakarlar almazlar.
Vallahi.
Bak dünyanın en çok aranan işi döner ustası ya. Sen de dünyanın en iyi döner ustacısı o. Ya insanlar geçerken senden döner almaktan korkarlar. Şu tipe baksanıza ya.
Hocam, aa siz de baktınız beyler.
<laughs>
Vallahi sağ olun.
Baktılar da ilk kez görüyormuş gibi baktılar duvar.
Hocam, hocam buradan aslında ben başka bir noktaya gelmek istiyorum.
Söyle bakalım. Ben anladım senin nereye gelmek istediğini de. Yani senin için değişen bir şey yok. Ha duvarsın ha döner ustası. Senin için bir şey değişmiyor. Ama asıl sorun şu. İnsanlar aylarca, yıllarca dirsek çürütüyorlar, okuyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar.
Evet.
Bunun bir hükmü yok. Niye yok biliyor musun?
Ama hocam şu anda da şöyle bir rapor var yine karşımda. İşsizlik azalmış ama atıl iş gücü artmış.
Geniş tanımlı işsizlik artıyor.
Evet, herkesin döner ustası olmasını tavsiye ediyorum.
Ama işsizlik ya çünkü ins- bak insanlar iş aramaktan vazgeçtiler. Bu bir alışkanlık haline geldi bu ülkede. Ve faiz geçen hafta yüzde elliye çıktı. İşin enteresan tarafı şu bak ben aylardır aynı şeyi anlatıyorum Duvar. Diyorum ki yani umarım diyorum bir yerde Türk lirasına güveni sağlarlar ya da yabancı yatırımcı Türkiye'ye bir miktar para sokar. Döviz böyle bu kadar hareketli olmaktan istikrarlı bir hale gelir. Çünkü yani Haziran'dan bu yana yüzde sekiz buçuk olan faiz yüzde elliye geldi. Bak hala dövizde hareket var. Kur korumalı mevduat çözülmüyor. Yavaşladı. Çünkü dövizde bir artış beklentisi var insanlarda. Ya bu bizi nereye götürür biliyor musun? Bak hep aynı şeyi söylüyorum. Arjantin olmaya doğru götürür. Ne oluyordu Arjantin'de?
Ne oldu hocam Arjantin?
E para, ya para, pa-
Ben kocaman paralarla ekmek alındığını hatırlıyorum.
Hayır işte bak doğru söylüyorsun. Paranın değeri düşüyor. Faiz arttırıyor. Diyor ki dolarizasyonu engelleyeyim ben. Ama enflasyon öyle bir artmaya devam ediyor ki o dolarizasyon yüzünden. Faiz artış, enflasyon kaçıyor, faiz kovalıyor. Olmuyor. Çözemediler işi bak. Hala çözemediler. I M F'ten para aldılar, gene çözemediler. Şimdi gelinen nokta şu duvar. Benim endişem şu. Biz şimdi otuz bir Mart'ı da geride bırakacağız. Haftaya burada artık seçim sonuçlarını konuşuyor olacağız. Onların ekonomi etkilerini konuşmaya başlayacağız. Ama şu beni endişelendiriyor. Mehmet Şimşek ve ekibi ne kadar iyi niyetli olurlarsa olsunlar bozulmuş bir makineyi tamir edemiyorlar. Çünkü makinanın e, makinisti bu, bir kere güveni yitirmiş. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne zaman ne yapacağının belli olmaması ve ülkede son sözü hep onun söylüyor olması bu konularda dışarıdan ve içeriden güveni yok etmiş. Şimdi gelinen noktada insanlar eğer Türk lirasının değer kazanacağına ikna olmazsa, bak Türk lirası değer kazanır kaybeder demiyorum şu anda ben. Türk lirasının de, çünkü sonra dönüyorlar manipülasyon, spekülasyon diyorlar. Ben baş bir senaryodan bahsediyorum. Türk lirasının değer kazanacağına insanlar ikna olmazsa ve döviz talebi yüksek seyretmeye devam ederse o zaman biz az önce anlattığım faiz enflasyon sarmalına girer. Bunun bedelini çok ağır öderiz. Bak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ekonomi yönetimine bir kere daha uyarıda bulunayım. Buradan e, bugün bunu bir daha tarihe not düşeyim. Son bir haftadır düşüyorum, bir kere daha not düşeyim. Bakın Sayın Erdoğan, siz eğer piyasaya güven verecek işi yapmazsanız, yani bunun da şu an geldiği nokta şu bence. Yani ya iki tane olasılık var, ya siyaseti bırakacak Cumhurbaşkanı Erdoğan, tamam mı ya, o güvenin gelmesi. Ya da kendini çok bağlayacak kararlar alacak ve bunlardan asla geri dönemeyecek. Şu ülkedeki kutuplaşmadan, bilmem neden, her şeyden vazgeçecek. Yani son yedi yıldır yaptığı her şeyi elinin tersiyle kenara itecek ve diyecek ki hayır, herkesin Cumhurbaşkanı olacağım ve çok inandırıcı olacak. Bunu da kurallara, kaidelere bağlayacak ve insanları buna ikna etmezse, bak ben sana söyleyeyim. Zor, zor. Türkiye'de gerçekten bizi bir faiz, enflasyon, yüksek faiz, yüksek enflasyon sarmalı altında işsizlikle, parasızlıkla, paramızın her geçen gün değer kaybettiği bir Arjantin olma yolu bekliyor. Başka şey yok bu iş. Gerçekten başka bir yolu yok. Çünkü güven gitmiş ve gelmiyor. Bak dokuz aydır yüzde elli faiz ödüyorsun, hala güven yok. Ben şunu demiyorum. Dolar uçacak kaçacak falan demiyorum. Ama gelen işaretler şu ana kadar şu sekiz dokuz aydır aldığımız işaretler bize bu işin yoluna konmasının hiç de öyle bekledikleri kadar bekledikleri takvimde gerçekleşmeyeceğini gösteriyor. Yani iki bin yirmi beşe yirmi altıya sürekli tarih veriyorlar ya iyileşecek diye. Olmayacak. Niye? Çünkü bozulan makineyi tamir edemiyorlar. Tamirci kötü. Tamirci bozulmuş bir kere. Konu bu. Ya karamsar konuşuyorum, kusura bakmayın yani, ama hani şimdi olan bir şey, bir cisim yaklaşıyor komutan Logar diyor ya hani, ya bir cisim yaklaştı, vurdu, çarptı. Şimdi biz toparlamaya çalışıyoruz. İkinci bir cisim yaklaşıyor. Üçüncü bir cisim.
Bak yedi sekiz senedir bu ülkeye çarpan cismin haddi hesabı yok. Haydi sor sor.
Hem dolar hem euro. Yine yükseliyor.
Ya geçen hafta faiz arttırdılar. Ben bir televizyon kanalında canlı yayındaydım.
Yine yükseliyor hocam.
Bak oradan bölüm kesip koyabiliriz. Yani koy, koy, koyulurdu yani. Bana dedi ki orada işte programı sunan arkadaş. O dolar yüzde bir düşüyor, yüzde bir buçuk düşüyor falan <laughs> dedim. Üç gün sürer. Say oradan cuma, cumartesi, şey, cumartesi pazar işlem yok. Cuma, pazartesi, salı, çarşamba falan derken hop bitti. Aynı yerine geri geldi. otuz üç kırktı. Şu anda da otuz üç yirmi beş ve beş puan faiz arttırdık. Az önceki uyarılarımın nedeni bu. beş puan faiz arttırıyorsun. Dolar sadece bir gün yüzde bir buçuk aşağı geliyor. Takip eden günler bir hafta sürmeden eski yerine geri dönüyor. Bu kötü. Bak bunun e, mesajını vatandaş da alıyor. Bunun mesajını finansçılar da alıyor. Bunun mesajını hükümet de almalı. Yani diyor ki güvenmiyorum ben senin yaptığın işe diyor vatandaş. Korkuyorum, endişeliyim diyor. Yani endişe, ben benim endişem şu değil. Yani otuz, kırk bir anda kırk olacak, elli, öyle bir endişem yok. Sorun şu. Seçimden sonraki işte birkaç ay daha böyle sakin gö- götürebilirler. Ama ondan sonra doların kaç olduğundan bağımsız olarak artık enflasyonun kaçtığı, faizin de onu peşinden kovaladığı bir yere dönebiliriz biz. Bu sarmal yüzde seksen doksan enflasyonlar, yüzde seksen doksan faizlere bizi getirebilir diyorum. Bak olacak demiyorum, getirebilir. Bu risk bundan altı ay öncesine göre daha yüksek. Sorunumuz bu. Anlamıyorlar, anlatamıyoruz. Zaten anlatınca da işte han hain diyorlar, manda diyorlar, panda diyorlar. Ne dedikleri belli değil. Haydi sor sor.
Tak.
<laughs>
Hocam vallahi yani birazcık hayata dair sempatim vardı. Sizi görünce artmıştı.
Ya kaçmasın. Bu memleketin sorunu aslında yönetimle ilgili.
Ama hocam yüzde doksan enflasyon diyorsunuz ya. Bu ülkede bir milyon üç yüz yirmi bin üç yüz yetmiş altı kişinin kredi ve kredi kartı borcu var hocam.
Nasıl ödeyecekler? Bak yüzde beşe çıkmıştı, şimdi daha da yukarı çıkacak. Ya hesapladık burada geçen hafta.
Nasıl olacak hocam? yüzde seksen diyorsunuz, yetmiş diyorsunuz.
Ya bak olur demiyorum ama oraya doğru gidiyoruz diyorum.
Yani vallahi hayatımın en güzel yıllarında bunları düşünüyorum hocam ya.
Ya gerçekten yazık, insanları borçlandır borçlandır. Bak nasıl geçiniyor herkes? Sorayım, kredi kartında geçinmiyor musun? Geçinmiyormuş. Bu zengin galiba.
O babadan zengin hocam. Yeni düğün yaptı, güzel altın topladı.
Babadan zengin değil mi? Sen borsada da kesin bir şeyler karıştırıyorsundur. Düş, nasıl düşüyor borsa bu ara? O güne bak sen ya. <laughs> Vay arkadaş, duvarın yanında.
Borsaya hocam biz bir Nisan'dan sonra ralliyi bekliyoruz o günde.
Tamam inşallah.
Burak'ta da iyi para var hocam.
Burak sende durum ne? Ben bedelliye para biriktiriyorum. Bir an evvel yap. Her sene yüzde altmış yetmiş artıyor onda bedeli.
Bu arada hocam küçücük bir reklam yapalım mı?
<laughs> Yap.
Gazete Duvar YouTube kanalımıza tam şu an abone olabilirsiniz. Biliyoruz hepinizin morali çok bozuldu.
Hala, hala bizi izlemeye devam ettiyseniz.
Ama her şeyin güzel olacağını düşünmekten başka çaremiz yok. Bir güzel haberimiz daha var.
Hadi ver bakalım.
Hocam Metin Göktepe e, gazetecilik ödülleri açıklandı geçtiğimiz hafta.
Biz, bizim gazetemiz neler aldı?
Meslektaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız, kıymetli kardeşimiz Burak Karaman ve yine kıymetli muhabir kardeşimiz sevgili Ferhat Yaşar yaptıkları Cumartesi Annesi videosuyla jüri özel ödülü aldı.
Ya. Ya.
Ee, hem ödül var hocam hem parası var. Burak'la iyi geçinmek zorundayız. Bir bedelli sıkıntısı var.
Bedelli biriktir, bedelli biriktiriyormuş.
E, yapacak hocam, yapacak.
İnşallah.
E, güzel bir şeylerden konuşalım hocam.
Ah, neyse. Konuşalım. Haydi sor sor.
Hocam biz bu yaz tatilinde nereye gidiyoruz?
<laughs> Yaz tatilinde tıpkı geçen yaz yaptığın gibi ben, ben iyi kötü geçen yaz ne yaptım? Tatile gittim.
Balkon hocam.
E, balkon, balkon.
Balkondaydınız.
Balkondaydım.
Sizin balkon da büyük ama.
Ama bir, bir, bir hafta gittim galiba bir yere, emin de değilim. Ha şey kovulduğum zaman tazminat mazminat işte bir, dedik ki bari bir rahatlayalım, iki üç gün gezelim dedik.
Bir sakal çıkmıştı hocam orada.
E ko- kovulunca öyle oldu yani. Neyse, üniversite sağ olsun, tebrik ediyorum. Sağ, Allah razı olsun sizden çünkü. <laughs> Siz olmasaydınız geçen yaz yalandı benim için. üç beş gün bir yere gittim.
Hocam.
Bu sene yazın ama gerçekten bak fiyatlara bakıyorum. İşte bir hafta tatil iki yüz bin lira, yüz seksen bin lira yani. E, zenginler gidecek işte ya.
Nasıl olacak hocam?
Bak gidebilir miyim? Giderim. Yani biraz işte ıkına sıkına bir yerlerden bir şey biriktirir giderim. Ya da kendi arabamla daha butik bir yere. Eş dost bulurum, biraz indirim yaptırırım, ben giderim. Seni de yanıma mecburen almak zorunda kalırım. Allah kahretsin. <laughs>
Burayı kesmiyoruz arkadaşlar. Burayı sakın kesmiyoruz.
Ya
Hocam şimdi benim annem biliyorsunuz turizmci.
annenin işte çalıştığı, indirim alabileceği otellere gideriz.
Evet. Annem turizmci hocam ama.
Ya da Fethiye'ye, siz Fethiye'de değil miydi senin annen?
Evet.
Oo, bu sene tatili sizdeyiz. <laughs> Rahat rahat.
Hocam vallahi e büyük bekleriz.
Falan diyor.
Turizm demek sıcak para demektir. Şimdi bu kadar yüksek olunca maliyetler, e, dünyada da insanlar daha uygun yerlere gidiyorlar. İspanya'ya gidiyorlar, İtalya'ya gidiyorlar.
Ucuzlarız, ucuzlarız.
Nasıl olacak hocam?
Bak ben sana söyleyeyim. Nisan'dan sonra ucuzlarız. Biraz Türk lirası biraz değer kaybeder.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı da çünkü şey bu sene daha da yüksek turizm geliri elde edeceğiz diyor ama bak ben sana söyleyeyim. Bugün İstanbul'da bir yerde hani böyle ortalama bir yerde yemek yemekle Roma'da, işte Paris'te yemek yemek, Atina'da yemek yemek arasında bir fark kalmadı. Hatta buralar daha ucuz hale geldi. O yüzden Türk lirasının bir miktar değer kaybetmesine izin verecekler gibi gözüküyor. Hem ihracatçı için hem de şey için, turizmci için. Mecburlar yani.
Hocam şu iş.
Seçimi bekliyorlar abi. Seçimden sonra göreceğiz bak. Ben hatta sana bir şey söyleyeyim. otuz bir Mart gecesi biliyorsun işte biz sandık sonuçlarını izlerken hep beraber gece on bir buçuk on iki sularında BOTAŞ'tan doğalgaza yüzde altmış bir zam geldi, elektriğe yüzde altmış zam geldi diye rakamlar duyarsan beni şeyle an. Neyle anılır? Beni neyle ansın ya?
Sizi güzel anacağım hocam.
Heh, e, ha işte beni beni kalbinle an.
Atasözleri olmadan anacağım hocam. Tüm kalbimle anacağım hocam. Sevgiyle anacağım, saygıyla anacağım hocam.
İnşallah. İnşallah.
Hocam bir Nisan sabahı doğalgaz ve elektrik faturalarına
Büyük olasılık. Hiç. Yani bir ay daha bekleyeceklerini sanmıyorum. Yani bir Nisan sabahı değil, otuz bir akşam, otuz bir Mart akşamı.
çok mu büyük o zaman?
Bitti sandık beşte kapandı, akşam dokuzda haberi gelir.
Çok büyük bir zam bekliyorsunuz.
Ben büyük bir zam bekliyorum. Yani zaten bu yirmi beş metreküp finansmanı zaten bitecek. Ee, seçimler bitti. Ee, üzerine işte geleceği söyleyeyim ben sana. Yani en az yüzde altmış altmış beş zam gelir yani. Ya da buna en fazla şöyle otuz beş bir getirirler, otuz bir daha getirirler.
Sizin
Ama bence önümüzdeki bir yıl boyunca biz her ay, her iki ayda bir elektriğe, doğalgaza, elektriğe, doğalgaza zam göreceğiz.
parçalı.
Yani şimdi ben bunu da anlamıyorum. Mesela elektriğe, doğalgaza, benzine zam geldikçe enflasyonla nasıl mücadele edecekler? Bunu da anlamış değilim. Yani üreticinin maliyeti artacak. E, gideceğiz temel ihtiyaç maddeleri, bunları satın alacağız. Mecburen bu fiyatlar yukarı doğru çıkacak. Nasıl yüzde otuz altı enflasyon hesapladılar yıl sonu için e, beklenti? Hiçbir fikrim yok yani.
Hocam bunlar benden de kötü öğrenci galiba.
Ya kötü öğrenciler mi, kötü insanlar mı?
Hani bilmiyorum yani, anladın mı? Çünkü biz e, her şeyden önce iyi insan olmaya çalışan, çalışmamız gerektiğini düşünen insanlarız. Yani burada o pozisyonlar için, oralarda bulundukları yerler için, yani şu an mesela biliyorlar aslında otuz bir Mart akşamı ne olacağını. Yani bu kötülük değildir de nedir yani, anladın mı? Ne için susuyorlar? İşte siyaseten bakanlarıyla beraber geziyorlar ya şimdi İstanbul'da ilçe ilçe, esnaf esnaf oy almak için. Hepsi ne olacağını biliyor, tamam mı Duvar? Bak kötülüktür bu. İnsanlara, ondan sonra insanlar hiçbir şeye inanmıyorlar. Niye inanmıyorlar? Çünkü siz biliyorsunuz bugün bir Nisan itibariyle neyle karşı karşıya kalacağımızı biliyorsunuz ve bize söylemiyorsunuz. Bu insanlara hiçbir böyle öngörülebilir yol haritası şeffaf sunmuyorsunuz. E bu böyle olunca ne olacak Duvar? Ne olacak? Biliyorlar ve söylemiyor. Bu kötülük değildir de nedir? Hani kötü insan. Evet belki memleket için iyi şeyler yapmaya gayret ediyorlar mı? Ediyorlardır herhalde yani. Bilmiyorum. Mutlaka bilgi birikimlerini iyi niyetli kullanıyorlardır ama siyaset işin içine girince gıkı çıkamayan insanların ben iyi insanlar olduğuna inanamıyorum. Bak ben söyleyeyim sana gerçekten ne o yani benim uzman tam birebir uzmanlığım para politikası falan da değil ama hani ben ben oralarda durmam ya. Duramam ya. Beni kovarlar zaten. Yani konuşurum ben yani. Derim ki sizin başınıza bu geliyor. Hazır olun derim. Ama hesaplarını bozduğu için siyaseten şimdi ses etmiyorlar. Yani neden Mehmet Şimşek şunu söyleyemiyor yani? Ya da neden Mehmet Şimşek otuz bir Mart akşamına kadar bekledi doğalgaz zammı, elektrik zammı, bilmem ne zammı için? Zamana yayaraktan bunu yapsalardı belki yükü de daha hafif olacak. Ama siyaset işte böyle bir şey. Ve siyasetin içerisinde bu tip e, meselelere okey diyen, tamam diyen teknisyen iyi insan mıdır sorusunu ben izleyiciye bırakayım, onlar karar versin.
Hocam son soru.
Haydi sor sor.
Sizin evdeki boş oda duruyor mu hocam?
Durmuyor.
Duruyordur ya.
Durmuyor.
bir Nisan akşamı hayallerimiz gerçekleşir hocam.
Durmuyor. Hayır durmuyor.
Size taşınırım.
Durmuyor.
Çok eğleniriz.
Vallahi durmuyor. Billahi durmuyor.
Elektriği, doğalgazı ödeyemeyeceksiniz hocam.
Durmuyor. Billahi durmuyor. Vallahi durmuyor. Sen bir de evleniyorsun. Ne yapacağız? Komün yaşama mı geçiyoruz kardeşim biz?
Hocam siz o tek odadasınız. Geri kalan kısım da biziz diye düşünmüştüm ama bunu tartışabiliriz tabii ki. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim bu imkan için.
Kendinize iyi bakın hocam.
Sen de görüşürüz haftaya seçimden sonra.
Biz hep buralardayız hocam.
Uhu.
Bye bye.